Ali! Ali! Ali aç şu camı, aç Ali!
Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen ya? 2 saattir bağırıyorum, açmıyorsun camı.
Allah Allah, ne bağırıyorsun? Telefonla arasana kızım.
Böyle daha güzel. Şey aç, televizyonu aç çabuk.
Niye?
Ya sen aç, Allah Allah, beni dinle. Aç diyorsam aç. Hadi canım.
İyi tamam. Hocam.
Sadık müdürümüze yapılan haksızlıktır. Bizler onların öğrencileri olarak bu durumu protesto ediyoruz. Anne babalarımıza sesleniyoruz. Eğer okul sınırları içinde can güvenliğimizi istiyorsanız bizleri destekleyin. Yetkililere sesleniyoruz. Lütfen hiç kimse bize daha çocuksunuz, bu işler aklınız ermez demesin. Başkalarının hatırlatmasına gerek yok. Bizler çocuk olduğumuzu biliyoruz. Bizler Sadık öğretmenimizi çok seviyoruz. Bizi duyuyorsanız öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz öğretmenim.
Okul müdürlerinin açığa alınması üzerine bir günlük boykot kararı alan öğrenciler ve veliler tek amaçlarının seslerini duyurmak olduğunu belirttiler.
Sayın Bakanım, ayağınızın tozuyla ta Ankara'dan geldiniz. Bırakın bizim arkadaşlar ilgilensin.
Açılışa biraz geç kalsak sorun olmaz. Ama burada enteresan bir durum var. Milli Eğitim Bakanı olarak bu duruma kayıtsız kalamam. Siz hemen okula gidiyorsunuz. Şu açığa alınan müdürün dosyasını bana getirin.
Baş üstüne efendim.
Ali?
Hop.
Nereye?
Okula, sen nereye?
Ben de okula. İyi hadi atla. Ay ne yapacağız bu çocuk hali? Hazır bir yürek kalkıntısı oldu bu çocuk.
Dur bakalım ya, fena konuşmadı.
Bu defaki öğrenci eylemine konu olan yer ne üniversite ne sokaklar. Üstelik protestonun siyasi bir niteliği de yok. Protestocularımızın yaşları 8 ila 13 arasında değişen ilköğretim öğrencileri. Ve onların sadece tek bir istekleri var yetkililerden. Haksız yere görevden alındığı iddia ettikleri müdürlerinin tekrar göreve iadesi. Evet sayın seyirciler, şu anda İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bir yetkili geldi. Onunla tanışmaya çalışacağız. Efendim bir dakika. Sizi tanıyabilir miyiz?
İzin verin lütfen.
Öğrencilerin bir günlük boykotu ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yorum yok. Basından kimseyi içeri sokmuyorsun.
Yorum sizlerin. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Söz merkezde.
Kim var orada? Bak bak kim var orada? Aba. Abi mi o? Sen de büyüyünce abin gibi olacaksın mı? Eyvah eyvah. Ayvayı yedik o zaman. Ne yapacağız biz? Madem biz ayvayı yedik, aç bakayım ağzını sen de bu yoğurdu ye. Hoppa. Afiyet olsun.
Nasıl konuştum ama? Süperdi. Kesin başımıza bir dert alacağız.
Buyurun müdür bey.
Neler oluyor burada hoca hanım? Ne bu rezalet? Bacak kadar çocuklar kazan kaldırıyor, siz seyrediyorsunuz. Hepinizin hakkında işlem yaparım, hepiniz açığa alınırsınız. Kimse devletin otoritesini test etmeye kalkmasın burada. Daha şimdiden böyle olursa bu çocuklar yarın neler yapmaz.
Sağlık müdür okula geri geldi.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size selam gönderdik, gördünüz mü öğretmenim?
Gördüm, gördüm. Şimdi beni dinleyin çocuklar. Bakın çocuklar, yaptıklarınız her ne kadar beni şahsen duygulandırsa da doğru olmadığını söylemek zorundayım. Benim yüzümden hiçbirinizin başı derde girsin istemiyorum. Ayrıca başı derde girecek olan sadece sizler değilsiniz. Bu yaptığınız eylem yüzünden öğretmenleriniz de büyük bir olasılıkla disiplin cezası alacak. Bunu ister misiniz?
Sadık Hocam. Açığa alınmış bir görevli olarak buraya gelmeniz doğru değil. Biz hallediyorduk.
Nasıl hallediyordunuz beyefendi?
Basbaya.
Nasıl?
Gerekirse tek tek kulağından tutup zorla sürükleyerek derse sokarak.
Mehmetcan gel buraya.
Baba?
Gel oğlum.
Beyefendi, siz çocukları kulağından tutup derse sokarım diyordunuz. Ha? Bu benim oğlum Mehmetcan. Allah aşkına bir tutup sokmayı denesene bir.
Efendim rica ederim, ben lafın gelişi.
Vallahi buradan hiç öyle görünmüyor.
Hanımefendi sizin şu yaptığınız yanlış. Hem de çok yanlış. Siz çocuklarınıza örnek olacağınıza...
Bizim örnek olma anlayışımızla sizinki bir değil yalnız beyefendi.
Lütfen herkes sakin olsun.
Siz kimsiniz?
Milli Eğitim Bakanlığı müsteşarıyım. Bakanın emriyle buradayım.
Sayın Bakanımız beni mi emretti acaba?
Hayır, sizi değil. Bakan seni makamına bekliyor.
Sayın Bakanım, müsteşarınız geldi. Öğrenci temsilcileri de yanında. Toplantı salonuna aldık.
Gidelim o halde.
Buyurun.
Yavaşça biraz boğulacaksın.
Bir şey olmaz.
Vallahi burası ne kadar güzelmiş. Büyüyünce vali falan mı olsam acaba?
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Oturun bakalım.
Elebaşı sen misin, doğru mu?
Doğrudur Sayın Bakanım.
Şu haber bantını koyun da bir seyredelim bakalım.
Anne babalarımıza sesleniyoruz. Eğer okul sınırları içinde can güvenliğimizi istiyorsanız bizleri destekleyin. Yetkililere sesleniyoruz. Lütfen hiç kimse bize daha çocuksunuz, bu işler aklınız ermez demesin. Başkalarının hatırlatmasına gerek yok. Bizler çocuk olduğumuzu biliyoruz. Bizler Sadık öğretmenimizi çok seviyoruz.
Bunların hepsi doğru mu?
Doğrudur Sayın Bakanım. İnanmazsanız arkadaşlarıma sorabilirsiniz.
Doğru değil Sayın Bakanım.
Doğru oldu. Doğru.
Hiç korkmadan, sıkılmadan doğru bildiğinin arkasındasın, öyle mi?
Evet.
Efendim?
Sadık Bey, sizi tebrik ederim. Çocukları çok doğru yetiştirmişsiniz Sadık Bey.
Sağ olun da siz kimsiniz acaba?
Şimdi telefonu müsteşarıma vereceğim. Müsteşarım size gereken açıklamaları yapacak. Uzun yıllar görevinizde kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Sakın vazgeçmeyin çocuklar. Hayatınız boyunca böyle dik durmaktan sakın vazgeçmeyin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Sağ olun. Saygılar.
Sadık Müdür'ün hepinize selamı var.
Hadi bakalım geçmiş olsun hepinize.
Aslanım Memocan. Vallahi Hamiyet ablan seninle iftar ediyor ha. Sinem Hanım bunda bayağı bir komitacı ruhu var he. Aynı bizim oraların toprağı.
Orada dur bakayım Hamiyet abla, biz Urfalıyız.
E olsun. Tiba Urfalı'dan komitacı olmaz mı? Olur.
Neyse bu defa kızmayacağım. Gizli kapaklı işler çevrildiğine hiç kimselere haber vermeden boyumuzdan büyük işler. Ama yani hadi fena iş çıkarmadınız. Kızmayacağız değil mi anneciğim?
Yani yaptık işte bir şeyler. Geliyor! Oley!
Alayım müdürüm. Tut bakalım Hasan. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.